Kimse bir yere gitmiyor. İnsanın dünyadaki sınavıdır yalnızlık. Göbek bağı koptu mu başlar, mezara konana kadar sürer. Hatalarında, günahlarında çoğuna sebeptir. Seyran burada kalacak. Ha, yalnız değilsek başka.
Şov başlıyor.
Evimize, ailemize hoş geldin.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Hiçbir yere.
Ben hayatımda ilk kez değer gördüğümü hissediyorum.
İnsan karşısında kalbinin aynasını görürmüş.
Yalı Çapkını dizisinde, Seyran ve Ferit sonunda aralarındaki tüm yanlış anlaşmaları çözüyor. Seyran, geçmişine dair sakladıklarını Ferit'le paylaştıkça, ilişkileri daha da derinleşiyor ve aralarındaki bağ her zamankinden daha güçlü hale geliyor. Ancak Diyar, Ferit'e olan ilgisini gizleyemiyor ve Seyran'la arasını bozmak için harekete geçiyor. Diyar, Sinan'dan da destek alarak Ferit ile Seyran'ı ayırma planlarını devreye sokuyor. Sinan ise Seyran'a karşı ilgisini sürdürerek Diyar'la bu planlarda ortak olmaya yatkın görünüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.